Evet arkadaşlar, on birinci dersimize hoş geldiniz. on birinci dersimizde animasyonlarımıza bakacağız. Ee, özellikle G M S K'nin geldiği animasyonlar. Ee, hemen başlayalım. Buradan Tools'a girerek e, Animation Character Tool'umuzu açıyoruz. Böyle. Şimdi arkadaşlar e, bu mankenimizi buradan buluyoruz. Characters, Objects, Characters, e, Human, e, S D K Player. Böyle gördüğünüz gibi bunu biraz açalım. Değişik değişik mankenlerimizi bulabiliriz. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir tanesini seçelim. E, animasyonlarımızı buradan aşağıdan bulabiliriz gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsi animasyon, yani değişik değişik. E, ben burada bu e, dosyaya giriyorum. Behavior. E, Communication'e girelim. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü animasyon var. Böyle biraz göstereyim size. Animasyon eğer oynamazsa buradan e, play'e basacaksınız. Öylece e, oynayacaktır animasyonunuz. Böyle gördüğünüz gibi değişik değişik yani bir sürü animasyonlarımızı bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, bunu küçültelim. Şimdi sahnemize e, bir animasyonu atmak istiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Buradan e, Entity'ye girerek e, Physics, e, Anim Object'imizi sahnemize atıyoruz gördüğünüz gibi. Ve e, buradan Properties üzeri e, mankenimizi buraya model olarak ekliyoruz. Buradan e, Objects, e, Characters, Human, e, S D K Player, böyle gördüğünüz gibi istediğinizi ekleyin. Şimdi örnek alalım. Bu mankenimizi aldık. Gördüğünüz gibi. E, ve character tool'umuza geri dönelim. Şimdi mesela biz bunu beğendik. Gördüğünüz gibi asker selamı veriyor. E, bunu şimdi oynatmak için buradan sağ tuşa basarak e, copy name, Bunu küçültelim ve e, buradan animation'a girerek animation'ımızı belirliyoruz. Gördüğünüz gibi böylece atıyoruz ve gördüğünüz gibi animasyonumuz oynuyor. Işığımızı da hemen açalım. Böyle gördüğünüz gibi ee, bir tane değişik animasyon ekleyelim. Bu arkadaşı kopyalayacağım. Ee, tabii ki de animasyonumuzu buradan ince ayarlarımızı bulabiliriz. Speed gibi. Yani hızını. Gördüğünüz gibi yavaşlatıyor. Hmm. Veya loop, yani sürekli yapma veya yapmaması. Böyle gördüğünüz gibi tek bir defa ve bitiyor. Ee, evet, e, değişik bir animasyon bakalım. Buradan character tour'umuza geri dönelim. Ee, böyle biraz bakalım. Değişik bir dosyaya girelim. Biraz değişik olsun. Misc. Bu ne ya? Allah Allah. Bu biraz komik olmuş, neyse. Ee, bunu atalım mesela. Ee, evet. Fark etmez yani bu ya veya bu. Ee, yine aynı olduğu gibi buradan animation'ımıza giriyoruz. Ee, tabii kopyaladık ee, animasyonumuzu ve buraya ekledik. Gördüğünüz gibi animasyonumuzu oynatıyor. Şimdi arkadaşlar ee, bu karakterlerimizi tabii ki de e, değişik, daha daha değişik e, e, daha değişik mesela hayvan gibi e, animasyonlarımızı atabiliriz. E, buradan Animals e, Dia'ya girdim. Gördüğünüz gibi bir hayvan çeşidi atalım. E, yine buradan animation'larımızı buluyoruz gördüğünüz gibi. Böyle.
Bu güzel bir animasyon. Bunu atalım. Ee, bunu kopyaladım. Şimdi e, anim object'imizi e, buradan e, belirlememiz lazım. E, objects, hmm, characters, animals, e, deer. Burada gördüğünüz gibi e, ve animasyonumuzu tabii ki de atalım. Böyle gördüğünüz gibi animasyonumuzu ekledik. Bunu da kopyalayalım. Öyle buna değişik bir tane atalım. Ee, bunu atalım mesela. Stand idle six. Yine kopyaladım gördüğünüz gibi ve animation buradan atıyorum. Gördüğünüz gibi değişik bir animasyon yarattık sahnemize. Evet arkadaşlar, buradan e, değişik değişik e, işte istediğiniz kadar e, uğraşın, bakın. Hmm, daha ne anlatabilirim? Hepsi bu kadar yani. E, selamlar ve saygılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, ön, önümüzdeki videolarda eğer istediğiniz bir şey varsa tabii ki yazın. E, anladıkça veya bildiğim şeyleri size gösterebilirim. Saygılar.